Teknoloji Bülteni'ne hoş geldiniz. Bilim ve teknoloji dünyasından son gelişmelerle karşınızdayız. Cep telefonlarıyla virüs yayılır mı? Bu hassas cihazlar nasıl dezenfekte edilmeli? Mars'ta yaşayacak kolonileri ne gibi zorluklar bekliyor? Beynin elektriksel aktivitesiyle tedavi mümkün mü? BMW'nin elektrikli konsept aracı, Huawei'in yeni katlanabilir telefonu, Call of Duty Warfare ve çok daha fazlası bültenimizde olacak. Ben Cansu Kurnaz, Teknoloji Bülteni başlıyor. NASA 2030'lu yıllarda kızıl gezegene ilk insanlı görevi gerçekleştirmeyi planlıyor. Mars'ta koloni kurmak için gezegende insansız araçlar ve uydularla araştırmalar yapan bilim insanları gelecekte kurulacak kolonilere ev sahipliği yapma potansiyeline sahip bölgeyi belirledi. Peki bu zorlu görevde astronotları neler bekliyor? Mars'ta yaşam konusunda hala çözüm bulamamış sorunlar neler? Sizler için araştırdık.
İnsanoğlu uzay kolonilerinin hayallerini kurarken NASA'dan kızıl gezegen Mars'la ilgili önemli bir paylaşım geldi. Kızıl gezegende bir volkan keşfeden NASA, iç mağaralara sahip olan volkanın gelecekte Mars yerleşimcilerine ev sahipliği yapmaya uygun olduğunu açıkladı. Açıklamada volkanın iç mağaralarının nispeten korunaklı olduğu ve mağaraların yerleşim için en iyi aday konumunda oldukları belirtildi. Peki bu zorlu görevde astronotları neler bekliyor? Mars'ın atmosferinin gezegenimize oranla %1 seviyesinde olduğu düşünülürse, Mars'ın yüzeyinde bulunmakla uzayda bulunmak arasında pek bir fark bulunmuyor. Bu nedenle astronotların ilk iş olarak bu basınçtan korunmanın yollarını bulması gerekiyor. Bir diğer problemse insanın yaşaması için elzem olan oksijen. Gezegende kalındığı sürece oksijen üretebilecek bir sistem bulunması, olası Mars görevleri için çözülmesi gereken sorunların başında geliyor. Gezegendeki radyasyon oranının oldukça yüksek olduğunu belirten uzmanlar, bu oranın Mars'ta görev yapan astronotların kansere yakalanma riskini önemli ölçüde artırdığı görüşünde.
Su, yiyecek ve enerji üretimi aşılması gereken diğer engeller. Marslı filmindeki astronot çiftçilik yaparak ve birkaç kimyasal dokunuşla bu sorunları geçici bir süreliğine olsa da çözmüştü. Ancak NASA'nın bu sorunları ortadan kaldırması için uzun yıllar mesai yapması gerekiyor. Bilim insanlarına göre en büyük sorun Mars'a gitmek veya orada kalmak değil, gezegenden ayrılmak. Astronotların dünyaya dönüş aracıyla buluşup kenetlenmek için yörüngeye oturma manevraları yapmaları gerekecek. Bu Mars misyonunu planlayanlar tarafından henüz çözülememiş konuların başında geliyor.
Koronavirüsten korunmak için doktorlar ve bilim insanları pek çok öneride bulunuyor. Her gün düzenli olarak kullandığımız akıllı telefonlarınsa virüsün yayılmasında önemli bir role sahip olduğu belirtiliyor. Uzmanlara göre telefonlar virüs riskine karşı düzenli olarak dezenfekte edilmeli. Peki bu hassas cihazları nasıl temizlemek gerekiyor? İşte teknoloji devi Apple'dan telefon temizleme rehberi.
Koronavirüs tüm dünyada hızla yayılırken uzmanlar salgını engellemeye yönelik tedbirleri bir bir sıralıyor. Uzmanlara göre düzenli olarak temizlenmeyen akıllı telefonlar potansiyel tehdit oluşturuyor. Akıllı telefonların cam ekranları virüslere ev sahipliği yapacak ideal bir ortam hazırlıyor. Uzmanlar enfeksiyon riskini minimuma indirmek için gün içinde pek çok defa elimize aldığımız akıllı telefonların düzenli olarak dezenfekte edilmesi gerektiğini belirtiyor. Özellikle salgın tehdidinin giderek yayıldığı bugünlerde kullanıcıların günde en az 2 defa telefonlarını dezenfekte etmeleri tavsiye ediliyor. Amerika Birleşik Devletleri merkezli Apple'da temizlik konusuna büyük önem veren şirketlerin başında geliyor. Teknoloji devi salgının ardından Apple ürünlerinizi nasıl temizleyebilirsiniz adı altında bir rehber hazırladı. Daha önce temizlik ürünleri kullanmayın uyarısı yapan Apple'ın güncellenen rehberde bazı dezenfektan ürünleri tavsiye ettiği görüldü. Kılavuzda %70 izopropil alkollü mendil ve Clorox dezenfeksiyon mendili kullanarak Apple ürününüzün ekran, klavye ve diğer dış yüzeyler gibi sert gözeneksiz yüzeylerini nazikçe silebilirsiniz ifadeleri yer aldı.
Buna göre temizlik öncesi cihazı kapatmak ve şarj kablosu takılıysa çıkarmak gerekiyor. Cihazın yumuşak, hafif nemli ve tüy bırakmayan bir bez kullanarak ılık sabunlu suyla silinmesi mikropları büyük ölçüde öldürüyor. Cihazın üzerindeki boşluk alanları neme maruz bırakmamak önemli. Telefonu basınçlı havayla temizlemeye çalışmaksa cihaza zarar veriyor. Spreyler, çözücüler veya aşındırıcı maddeler kullanılması kesinlikle tavsiye edilmiyor ve son olarak temizleyicileri doğrudan cihaza püskürtmemek gerekiyor.
Gelecekte robotların insanların mesleklerini elinden alacağı en çok tartışılan konulardan biri. Ancak basketbol oyunculuğu bu meslekler arasında en beklenmedik olanı. Japon otomotiv devi Toyota, Q ismini verdiği basketbolcu bir robot geliştirdi. Q henüz basketbol oynamak için gereken yeterlilikte değil ama serbest atışlarıyla NBA oyuncularına taş çıkarıyor.
Sahanın ortasında duruyor, mükemmel şutlar atıyor. Toyota tarafından geliştirilen yapay zekaya sahip robot basketbolcu %100 sayı isabetiyle öne çıkıyor. Otomasyonun gelişmesiyle beraber bazı mesleklerin makinelerde devrileceği son yılların popüler tartışma konularından. Ancak basketbol oyunculuğu bu meslekler arasında en beklenmedik olanı. Japon otomobil devi Toyota'nın Q ismini verdiği basketbolcu robot da şut atışlarıyla profesyonel NBA oyuncularına taş çıkarıyor. 2 metre 9 santim boyundaki robot basketbolcu son sürümüyle birçok yeni özelliğe kavuştu. Örneğin eski sürüm Q3 yürüyemiyordu. Ancak son sürüm Q4 koşarak tek başına toplu atış yapabiliyor ve atışın ardından yeniden koşmaya devam edebiliyor. Parkede tüm açıları ve hızı hesaplayarak atış yapan robot basketbolcu yeni elleri ve karbon fiber çerçevesiyle topu kendi kavrayıp kusursuz atışlar gerçekleştirebiliyor. Bir önceki sürümdeki güç kabloları yerine küçük ve güçlü motorlar kullanan geliştirme ekibi şut mekanizmasını iyileştirmek amacıyla yapay zeka sistemini de geliştirdi.
Görsel geri bildirim kullanan robot şimdilik basketbolun temellerine tam olarak hakim değil. Henüz paslaşamıyor, dribbling yapamıyor veya basketbolun diğer temel hareketlerini yerine getiremiyor. Ancak Q'nun şut isabet oranı NBA'in sezon rekorunu kıran Kyle Korver'dan, NBA'in en meşhur 3 sayı makinesi Stephen Curry'den de daha yüksek.
Geçtiğimiz günlerde bir ilk yaşandı. Ünlü bir müzisyen beyin tümörü alındığı sırada keman çaldı. Nedeni ise ameliyat sırasında beyninin hangi bölümünü kullandığını tespit ederek bu bölgelere dokunmadan tümörü temizlemekti. Ameliyat başarılı oldu ve bir ilk olarak tarihe geçti. Bu teknik geleceğin yöntemi olarak görülüyor. Bilim insanları şimdi benzer bir teknikle nörolojik hastalıkların tedavisi üzerine çalışıyor.
Beyin tümörü alınırken o keman çaldı. İngiltere'de yaşayan 53 yaşındaki Dagmar Turner adlı keman virtüözü kadının beyninde tümör tespit edildi. Agresif olan tümörü temizlemek için King's College Hastanesi'nde sıra dışı bir ameliyat gerçekleştirildi. Turner'ın en büyük korkusu ameliyat sonrası bir daha keman çalamamaktı. Beynindeki tümörse sol elin kontrolünü sağlayan bölgeye çok yakındı. En ufak bir hatada kadın keman çalma yetisini kaybedebilirdi. Doktorlar bu soruna akıl almaz bir çözüm buldu. Ameliyat sırasında Turner'ı lokal anesteziyle uyanık tutarak ondan keman çalmasını istediler. Bu sayede milimetrik ameliyat sırasında Turner'ın beyninin hangi bölümünü kullandığını tespit ederek bu bölgelere dokunmadan tümörü temizlemeyi başardılar. İlk kez gerçekleştirilen ameliyat bilim dünyasında büyük yankı yarattı. Tıp teknolojisindeki gelişmelere baktığımızda ise bunun son olmayacağını söylemek mümkün. Uzmanlar beynin elektriksel aktivitesinin tespit edilmesi ve bu aktivitenin kontrol edilmesinin önümüzdeki dönemlerde tedavi yöntemi olarak kullanılabileceğini düşünüyor. Şu anda hastalıkların tespit edilmesi için kan örnekleri inceleniyor. Kan testleriyle birçok hastalık ortaya çıkabiliyor. Benzer şekilde beynin elektriksel aktivite kalıpları da incelenerek şizofreni gibi hastalıkların yanı sıra nörolojik hastalıkların ortaya çıkarılması mümkün.
Carnegie Mellon Üniversitesi'nden bilim adamları kişinin düşüncelerini deşifre etmek için beyin görüntüleme yöntemini kullanıyor. Araştırmacılar, öğrenme ve düşünme sırasında beynin elektriksel aktivitesini yapay zeka kullanarak analiz etmeye çalışıyor. Bu teknik geliştirildiği zaman Parkinson'dan kronik depresyona kadar birçok hastalık elektriksel ve manyetik darbelerle tedavi edilebilecek.
Alman otomotiv devi BMW tamamen elektrikli ilk Gran Coupe modeli BMW Concept i4'ü tanıttı. Araç dijital ortamda canlı olarak gerçekleştirilen bir basın toplantısıyla görücüye çıktı. 5. nesil BMW e-Drive teknolojisiyle donatılan araç sıfır emisyon özelliği ve iç tasarımıyla dikkat çekiyor.
Alman otomobil devi BMW, Concept 4'ün ardından bu kez daha çok etkileyici bir araçla karşımızda. Sıra dışı bir tasarıma sahip olan BMW Concept i4, teknolojinin sınırlarını zorlayan donanımıyla dikkat çekiyor. Concept i4, BMW'nin 2022 yılında satışa sunacağı tamamen elektrikli, kupe benzeri sedan aracı i4'ün temellerini oluşturuyor. Araçta 5. nesil BMW eDrive teknolojisi kullanılmış. Elektrik motoru, güç elektroniği, şarj ünitesi ve yüksek voltajlı akü BMW'nin elektrik sistemleri alanında önemli bir adım daha atmasını sağlıyor. Araç yeni tasarlanmış yüksek voltajlı bir batarya ile geliyor. Sıfırdan 100 km hıza 4 saniye gibi kısa bir sürede çıkabilen ve 600 km menzile sahip olan araç 530 beygir gücünde elektrikli motora sahip. Alman otomobil devi aracın iç tasarım için Rolls-Royce Phantom'dan özel jetlerin iç mekanlarına kadar büyük projelere imza atan Designworks'e çalıştı. İç mekan, minimalist ve havadar yapısıyla dikkat çekiyor. Büyük kavisli dijital gösterge ve multimedya ekranı sürücüye ihtiyacı olan tüm bilgileri sunuyor.
Aracın orta konsolunda dokunmatik bir yüzey yer alıyor. Sürüş modları ve vitesler arasındaki geçiş bu yüzeyin yanındaki tuşlarla gerçekleştiriliyor. Alman şirket yeni BMW i4'ün seri üretimini Münih'teki ana tesisinde gerçekleştirmek için yaklaşık 200 milyon avroluk yatırım yaptı. BMW i4'ün 2022'de piyasaya çıkması planlanıyor.
Çin merkezli teknoloji devi Huawei, ekranı katlanabilen yeni telefonu Huawei Mate XS'i tanıttı. İlk etapta Çin'de satışa sürülen telefon saniyeler içinde yok satmayı başardı. İşte sıvı zirkonyum teknolojisiyle üretilen o telefonun özellikleri.
Çin merkezli teknoloji devi Huawei'in ekranı katlanabilen yeni telefonu Huawei Mate XS piyasaya çıktıktan kısa süre sonra yok satmayı başardı. Huawei Mate XS modelinin yeni sürümü olarak kullanıcıların karşısına çıktı. Mate X'ten ders alan ve ürünü yeniden modelleyen şirket bu kez istediği noktaya bir adım daha yaklaştı. Mate XS, cihazın şık bir akıllı telefon gibi katlanmasını sağlayan Falcon Wing adlı yenilikçi bir menteşeyle geliyor. Cihaz gücünü gelişmiş performans ve pil ömrü sunan Kirin 995G Yonga setinden alıyor. Huawei, cihazın dayanıklılığını arttırmak için menteşelerde zirkonyum bazlı sıvı metal kullanmış. Ekransa çift katmanlı optik poliimitle korunuyor. Sıvı metalden üretilen bu yeni menteşe sistemi 180 derecelik katlanmayı kolaylaştırıyor. Katlanmış olan cihaz 6,6 inç ana ekrana ve 6,38 inç ikincil ekrana sahip. Mate XS 4 sensörlü kamera kurulumuyla geliyor. Kenar çubuğu boyunca dikey yerleştirilen kamera sistemi 40 megapiksel ana kamera, 16 megapiksel ultra geniş açılı kamera, 8 megapiksel telefoto kamera ve 3D derinlik algılama kamerası içeriyor. Telefonun diğer özellikleri arasında 4500 mAh pil, 55 Watt hızlı şarj, 8 GB RAM ve 256 GB depolama alanı yer alıyor. Cihazın satış fiyatı ise yaklaşık 2450 dolar.
Dünya üzerinde milyonlarca oyuncusu olan Call of Duty yeni moduyla karşımızda. Call of Duty Warzone ilk yayınlandığı gün izlenme rekoru kırdı. Oyun severlere heyecanlı bir Battle Royale deneyimi yaşatmayı amaçlayan oyunun en sevilen tarafı ise ücretsiz olması.
Call of Duty Modern Warfare'ın yeni Battle Royale modu olan Warzone ilk gününde Twitch'te yarım milyon izleyiciye ulaştı.
You're up, soldier. Now go sort
Bu yeni ve ücretsiz mod Modern Warfare'dan bağımsız olarak yayınlandı. Yani Warzone'u Modern Warfare oyununa sahip olmadan da oynamak mümkün.
And you can redeploy. Your teammate got proper sorting. We're sending them home.
150 kişinin mücadele ettiği oyunda tekli, ikili ve üçlü olarak mücadele seçenekleri mevcut. Oyunda iki farklı mod var. Bunlardan biri klasik Battle Royale dinamikleri içeren Warzone, diğeri ise oyuncunun öldükten sonra yeniden canlanabileceği Plunder modu. Battle Royale modunda alışıldığı üzere tüm diğer oyuncuları eleyip sona kalmak gerekiyor. Plunder modunda ise oyunda en çok parayı biriktiren oyuncu olmak önem kazanıyor. Bunun için de bolca loot yapmak, gizli ganimetleri bulmak gerekiyor. Oyunda 5 ayrı araç kullanılabiliyor. Bunların arasında hava araçları da yer alıyor. Oyunda ayrıca Gulag adı verilen yeni bir özellik deneniyor. Buna göre bir oyuncu ilk kez öldüğünde kendini başka bir oyuncuyla bir hücrede buluyor. Oyuncu bu hücreden çıkabilmek için rakip oyuncuyu yenmek zorunda. Ayrıca oyunda kontrakt sistemi yer alıyor. Takımlar aldıkları görevleri tamamlayarak para kazanabiliyor. Bu da oyuna klasik Battle Royale oyunlarından farklı olarak değişik görevleri gerçekleştirme heyecanı katıyor.
Bu hafta bilim ve teknoloji dünyasında neler yaşandı? En yeni güncellemeler, uygulamalar, oyunlar. Şimdi kısa kısa teknoloji turu geliyor ekranlarınıza.
Amerikan roket uydu ve uzay mekiği üreticisi SpaceX'in kargo mekiği Uluslararası Uzay İstasyonu'na vardı. NASA astronotları Andrew Morgan ve Jessica Meir yaklaşık 2 ton deney ve ihtiyaç malzemesini taşıyan kargo mekiği Dragon'u istasyonun robot koluyla yakaladı. Kargo mekiğinin mürettebat için greyfurt ve domates gibi yiyeceklerin yanı sıra birçok markanın şekerlemelerinde taşıdığı belirtildi.
Demonstrating the more sustainable approach.
Dünyanın gelmiş geçmiş en iyi oyunlarından biri olarak kabul edilen The Last of Us, ikinci oyunuyla birlikte önümüzdeki aylarda raflardaki yerini alacak. Ancak asıl sürpriz oyunun dizi olması. Yapımcılığını HBO'nun üstlendiği dizi, oyunun çok sevilen senaryosunu minik dokunuşlarıyla ekrana taşıyacak.
Xiaomi Mi A2 Lite için Android 10 güncellemesi yayımlandı. Yeni güncelleme birçok yeniliği de beraberinde getirdi. Kullanıcılar güncellemeyle karanlık mod özelliğinden ve yeni navigasyon işlemlerinden yararlanabilecek. Gelişmiş gizlilik ayarlarına sahip güncelleme kısa bir süre içinde tüm Xiaomi telefonlarda uygulanabilecek. Apple, saatine yeni özellikler kazandırmayı sürdürüyor. Şirket Apple Watch 6 için kolları sıvadı. Yeni saatin en dikkat çeken özelliklerinden biri kanda oksijen oranını ölçebilmesi olacak. Kullanıcıların oksijen değeri düştüğünde saat bir bildirim göndererek kullanıcıları uyaracak. Kuzey ve Güney Kutup dairelerinde deniz buzu yüz ölçümü 1981-2010 ortalamasının altına düştü. Avrupa Birliği'ne bağlı Kopernik İklim Değişikliği Ajansı'nın yayımladığı aylık rapora göre Şubat ayında Kuzey Kutup Dairesi'ndeki deniz buzu yüzölçümü 1981-2010 yıllarındaki Şubat ayı ortalamasının %6, Güney Kutup'taki ise %14 altında kaldı. PUBG Corporation PC güncellemesi 6.3 kapsamında cephaneliğe son yüklenen güçlü Panzerfaust'u duyurdu. Bu yeni silah etkili patlama özelliğiyle ihlal noktalarını uzaktan yıkarken düşmana ciddi hasar veriyor. Panzerfaust, PUBG'nin ilk geri tepme özelliği olan silahı olacak.
Teknoloji bülteninin sonuna geldik. Haftaya en taze, en heyecanlı teknoloji haberleriyle yine sizlerle birlikte olacağız. Hoşça kalın.